Merhaba arkadaşlar, Aziz Dizisi'ne hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu tür videoların olması için izlemede kalın. Yepyeni karelerden haber olmak için kanalımızı izleyin. Yine Mustafa için kollarını açıp yardım dileyirdi. Ve o sırada gözünün önüne oğlu geliyor ve kaçıp gidip oğlunu kucaklıyor, öpüyor. O sırada oğluna diyor ki bir daha beni bırakıp hiçbir yere gitme oğlum. Ve oğlu kaçıp gidip Mustafa'nın elinden tutuyor. Diyor ki hayır, ben arkadaşımı geldim götürmeye ve onu Mustafa ile biz gideceğiz. Ve nine çok kötü oluyor. Ve arkadaşlar, Aziz dizisinde neler oluyor? Mustafa ölecek mi yoksa doktorlar onu iyileştirecek mi? Hadi izlemede kalın ki yepyeni bölümlerden haberdar olun. İyi izlemeler, hoşça kalın.